Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale'de SeeOk'un turnuvasında oynayacağız. Hemen maça geçiyoruz. Evet, burada alev topunu alacağım. Buraları hızlandırabilirim gerçi. Şöyle çarpma alalım. Alev topuyla daha uyumlu. Burada buz büyücüsü. Yani haydut güzel kart. Bir de ben barzo bir oyuncu değilim, o yüzden kıvılcım almayacağım. Tam yakın menzilden ilerleyelim. Burada iskelet ejderleri alalım. Alev topu sonuç olarak bizde. Ateş ruhu güzel. Atak kartı verir mi? Şimdi havan alırsam havanın defansta kullanmak zorunda da kalabilirim. O yüzden domuzcuklar alıyorum. En mantıklısı. Şöyle bol şans diyelim. Çarpma atarak başladım. Emojileri kapatalım bir de ne olur ne olmaz. Evet, yana atmış. Fark etmedim onu. Tersten haydut bırakalım. Güzel okçuları harcadı ama iskelet ejderhaları atalım. Rakibin atak kartı ne acaba? Dev, alım, dev almış olabilir. Seçeneklerde baktığımız zaman. Şöyle hayaletiyle başlayalım. Evet, bu hiç iyi olmadı. Kuleye vurur mu? En azından kuleye vurmuyor. Şimdi atıcısı çıktığı için atak yapmak istiyorum. Çok güzel. Bir dört iksir daha harcadı. Şu anda fazla iksirinin olmaması gerekiyor. Yok, çarpmaya atmayacağım. Atağımızı fazla abartmayalım. Sonra savunamayabiliriz. Çarpma atalım. Şimdi ateş ruhu ile idare edebilirim. Tamam, arkadan hayalet ile tekrardan başladım. Büyük büyüsü yok galiba. Böyle iskelet ejderhamı atabilecek falan. O yüzden bunu değerlendirmek istiyorum. Şimdi kartlarım atağa çıkıyor. E, zehri varmış ama ejderhalarım ölmedi orada. O yüzden bir atak denedim. Atıcısı olmasına rağmen güzel hasar çıkardık. Şöyle hayaletiyle öldürelim orada okçuları. Havada oynamak en mantıklısı olur. Ateş ruhunu tam zamanında atarsak fıçıyı durdurabiliriz. Bir dahakine onu deneyeceğim.
Şu anda da maç başa baş gidiyor. Şöyle bekliyorum fıçı için. Hemen alev topu attım oraya. Yani birazcık sola atsaydım daha güzel olurdu. Evet, yanlış attık fıçıyı. Pardon, ateş ruhunu. Böyle haydut bırakalım. Hemen iskelet ejderhaları ile tankladım. Zorlu bir maç geçiyor yalnız. Tam büyü fırsatlarını değerlendireceğim. Zaten vurmamız zor atıcı olduğu için rakipten. Bir an çarpmayı kaçırdım zannettim ama. Tam alev topu atalım. Ya alev topunu birazcık sağa atsam orada silahşör de gidecek aslında. Tamam, burada domuzcuklarla atak yapıyorum. Atıcı çok bozuyor beni ya. Domuzcuklar kuleye varamıyor. Tamam, güzel savunduk bence fıçıyı bu sefer. Zehri çıktı. Şuraya silahşör için de haydut'u attım. Hasar yememek için alev topu atıyorum. Hemen şurada orada silahşörü alırsak güzel olur. Atıcıyı çıkardığı için tersten girebilirim aslında. Şöyle tüm gücümle saldırdım. De çok bir etki yaratmadı. Çok hasar yedik yine. O sağ tarafa yalnız bayağı vurmuş. Atıcısı elinden çıktı. Haydi. Uf, çok güzel kazandık. İlk maçımızı kazandık, böyle çok güzel bir maç oldu. Hemen diğer maça geçelim. Evet, bir diğer rakibi burada. Burada tabii ki haydut'u alıyorum. Tomruk en iyi küçük büyüdür. Silahşör tabii ki. Evet, burada yani ben balıkçıyı alırdım normalde ama Kara Prens iş yapabilir. Prens alırsak kalkanından faydalanırız. Defansımız güçlü olsun. Bu yüzden buz büyücüsü alıyorum. Tam burada zehir en mantıklısı. İskeletler alalım, deste hızlansın. Ya burada tabii ki atak kartı elektrodev.
E, evet, rakibi buldu. Rakiplerin kart seçmesi bazen uzun sürdüğü için hızlandırabilirim buraları. Tam belli değil yani. Tamam, bekleyeceğim. Buz büyücüsüyle alabilirim. Şimdi buz büyücüsü hata çıkıyor. De ne alaka? Çok iksir harcadı. Burada elektrodevat yemeği hak etti rakip. Direkt köprüden basacağım silahşörün önüne. Köprüden dokuz iksir harcadı çünkü yani. Bunu tutamaması gerekiyor. Kartı tutarsa tersten haydut basarım. E şu anda şahmat olması gerekiyor aslında. Hatta ters haydut bıraktım. Tüm iksirini çünkü sola harcadı. Yani biz de hasar yedik ama o kadar değil. İskelet attım. En azından fazla vurmasın kuleye. Hem kule canlarını eşitleriz. Şu anlık maç bizim için gayet güzel. İki tarafa da sağlam hasar vurduk. Yine aynı hata yaptı. Köprüden beş iksir basıyor. Çok fazla. Burada haydut da bastım hemen köprüden. Hadi haydut. Kara Prens sen vur. Köprüden basıyorum elektrodevi. Ya en fazla anka kuşu falan atabilir belki. Elektrodev oraya alırsa çok güzel olur. Hadi elektrodev al orayı. Güzel, anka kuşu şu an vurmadığı için elektrodev orayı alacak. Ya çok agresif oynuyor. Böyle oynaması çok hatalı. Ben sol tarafı veriyorum. Onun yerine silahşör atalım. Şöyle defans yapalım şimdilik. Geçici bir defans yani. Ortadan hayduta karşı bazıları çok zayıf oluyor. Hızlı refleks veremedikleri için. Tam da dediğim gibi. Tomrukla ittirelim. Yani başlangıçta çok iksir harcamasa belki yenerdi. Burada elektroya basıyorum. Elektroya ve kart atsa silahşör vuracak. Gene çok fazla iksir harcamış oldu. Kara Prens atalım. Müce e, şey turnuva yeni başladığı için öyle çok zor rakipler gelmiyor başlangıçta bana. Hemen iskelet bölelim. Bu arada bu turnuvayı sadece video için oynuyorum. Hani video bitince devam etmeyeceğim. Yarın okul olduğu için erken yatmam gerekiyor. Evet, bu maçı da güzel bir şekilde kazandık. Hemen diğer maça geçelim.
Evet, bir diğer rakip buldu. Burada goblinleri alıyorum. Kara Prens iyidir. Önceki maç bayağı işime yaradı. Burada haydut alıyorum tekrar. Fark ettiyseniz full yakın menzilden ilerliyorum. Büyüleri hızlı bir şekilde seçtik. Burada Dart Goblin'i güzel olur. Ya burada tekrar domuzcuk almak istiyorum. Rakibin kartlarına da pek dikkat etmedim. Ama sanki mezarlık iş yapabilir gibi geldi. Burada yavru ejder alalım. Hem Kara Prens hem de yavru ejder mezarlığımı tanklayabilir. Evet, maçımız başladı. Bu arada S R L iki bin yirmi iki rozeti varmış rakibimizin. Tomruk atarak başlayalım. Bu maç bayağı güzel geçebilir gibi duruyor. Arkadan haydut attım. Yakın menzil kartını merak ettim. Tam agresif bir kraliyet devi geldi. Ne mantıklı attı bilmiyorum bu arada. Ya çok hasar yedik. Ben köprüden mezarlık ile gireceğim artık burada. Kraliyet devi bastığı yetmedi. Bir de dört iksir daha harcadı. Maksimum zehir attı. Hasar farkında bizim öne geçmemiz gerekiyor. Yani neredeyse aynıyız. Köprüden basması çok saçmaydı. E sanırım burada alev topu atmak zorundayım. Sanırım beni de öyle kötü oyunculardan falan zannetti böyle. Ben o kadar da kötü oyuncu değilim. Yenilme ihtimalim var mı? Var. Çünkü ben Kraliyet Devi'ne karşı oynarken zorlanıyorum. Ama elimden geldiğince iyi oynamayı deneyeceğim bu rakibe karşı. Evet, zaten rakip de yakın menzile göre ilerliyor. Şu haydut şarjlanır mı? Çok güzel. Yine hasar yedik çok fazla bir şekilde ama Dart Goblin'i şu an atağa çıkıyor. Evet, Kara Prens attı. İksirim fazla yok, o yüzden atak yapmayı denemeyeceğim. Toplayıcı falan atarsa köprüden mezarlık ile girebilirim. Hatta normal bir şekilde gireceğim ya. Çok fazla iksir harcıyor. <laughs> Tam zamanında. Evet, sağ tarafı aldık sayıyorum ben. Pes etmedi ama hala üstüne zehir attı. Burada alev topunu atıyorum toplayıcıya. Köprüden basabilir kraliyet devi. Evet, arkadan çıkmayı tercih ettim. Biz de arkadan çıkalım. Bunu savunursak benim için bayağı güzel olur.
Üstüne bir de mezarlık basarız. Şu alev topunu atalım iskelet ejderlere. İki tane kraliyet devimi. Mezarlığı bastım burada. Yani iyi oynadık ama rakip işte yenmeyi başardı beni. Şöyle iyi oyundu diyelim. Hemen diğer maça geçelim.